Herkese merhaba. Mum grafiklerine baktığınızda o incecik çizgilerin, yani fitillerin aslında ne kadar çok şey anlattığını hiç düşündünüz mü? Hani o çoğu zaman bir detay deyip geçtiğimiz izler var ya, işte onlar aslında piyasanın en önemli sırlarından bazılarını fısıldıyor. Gelin şimdi bu gizli dilin nasıl okuyacağımızı birlikte çözelim.
Bir yatırımcı için en kritik an belki de trendin ne zaman döneceğini sezebilmektir, değil mi? Peki ya size grafiklerdeki o basit görünen bir çizginin bu büyük dönüş anlarını önceden haber verebilecek kadar güçlü bir sinyal taşıdığını söylesem?
İşte o ipucu tam da bu. Uzun bir fitil. Bu, piyasanın bir sonraki hamlesini anlamak için elimizdeki en net görsel kanıtlardan biri. Peki ama bu çizgi bize tam olarak ne anlatıyor? Gelin bu ipucunun derinliklerine birlikte inelim. İlk olarak şunu kabul edelim, bir fitil grafikteki rastgele bir çizgi değildir. O, belirli bir zaman diliminde alıcılar ve satıcılar arasında yaşanan kıran kırana mücadelenin somut bir kaydıdır. Adeta bir fiyat savaşının anatomisini inceliyoruz. Teknik olarak fitil, mumun gövdesi dışında kalan ve o periyottaki en yüksek ve en düşük seviyeleri gösteren kısımdır. Ama daha basit anlatalım mı? Fiyatın o süre içinde bir oralara kadar gideyim dediği ama tutunamayıp geri döndüğü yolculuğun bıraktığı ayak izidir aslında.
İşte bu karşılaştırma her şeyi özetliyor aslında. Bakın, soldaki kısa fitilli mumda alıcılar veya satıcılar günü net bir üstünlükle kapatmış, ortada hiçbir soru işareti yok. Ama sağdaki o uzun fitilli muma bir bakın, işte orada gerçek bir savaş var. Fiyat bir yöne doğru fena halde zorlanmış ama karşı taraf o kadar güçlü bir cevap vermiş ki kapanış bambaşka bir yerde olmuş. İşte bu kararsızlık bize bir şeylerin değişmek üzere olduğunu sinyalini veriyor.
Peki özellikle yukarı yönlü uzun bir fitil gördüğümüzde bu ne anlama geliyor? Bu sinyali doğru çözümlemek için bilmemiz gereken 3 temel katman var. Her biri piyasa psikolojisi hakkında bize farklı bir ipucu veriyor. İşte o fitilin 3 adımlık hikayesi. Birincisi, net bir satış baskısı var. Yani alıcılar denemiş ama resmen duvara toslamış. İkincisi, o seviyedeki tüm alım emirleri adeta emilmiş ve tüketilmiş, alıcıların cephanesi bitmiş. Ve üçüncüsü, ki bu en kritik olanı, bu yukarı hareket genellikle kısa pozisyon açanların stop loss emirlerini patlatmak için yapılan bir likidasyon temizliğidir. Yani büyük oyuncular küçükleri oyundan atıyor ve sonra yönü tam tersine çevirmeye hazırlanıyor.
Ve şimdi en kritik noktaya geldik. Uzun bir fitil tek başına hiçbir anlam ifade etmez. Asıl sır o fitilin grafiğin neresinde belirdiğinde gizlidir. Şunu asla unutmayın, bağlam her şeydir.
Eğer yükselen bir trendin tam tepe noktasında yukarı doğru uzayan uzun bir fitil görürseniz, bu çok güçlü bir uyarı işaretidir. Bu, alıcıların artık nefesinin tükendiğini ve satıcıların kontrolü ele geçirmeye başladığını gösterir. Yani potansiyel bir düşüş kapıda demektir.
Aynı mantığın tam tersi de geçerli tabii ki. Düşen bir trendin en dip noktasında aşağı doğru uzayan uzun bir fitil görürseniz, bu da satıcıların gücünün sonuna geldiğini ve alıcıların piyasaya geri döndüğünü müjdeler. Bu potansiyel bir yükselişin ilk adımı olabilir.
Tamam, sinyali gördük. Peki bu ipucunu nasıl güvenilir bir alım-satım stratejisine dönüştüreceğiz? Cevap iki kelimede saklı. Sabır ve doğrulama. Asla ve asla tek bir muma bakarak aceleci bir karar vermiyoruz.
Bu kuralı aklınızın bir köşesine kazıyın. Uzun fitilli mumu gördüğünüzde hemen pozisyona atlamayın. O mum sadece bir uyarı, bir dikkatli ol işaretidir. Asıl tetiği yani onay sinyalini beklemek zorundayız.
İşte somut kuralımız bu. Bir tepede yukarı yönlü uzun fitili gördünüz, satış yapmayı düşünüyorsunuz ama acele etmeyin. Fiyatın o sinyal mumundan bir önceki mumun en düşük seviyesini aşağıya kırmasını bekleyin. İşte bu kırılım düşüşün başladığına dair en güçlü onaydır.
Hadi bir an için düşünelim. Grafiğe bakıyorsunuz ve tam olarak bu durumu gördünüz. Yükselişin sonunda o meşhur uzun fitilli mum. Onay almak için gözünüz grafiğin tam olarak neresinde olmalı?
Cevap tam da burada. Fiyat, sinyalden önceki mumun altına indiği an sinyalimiz artık doğrulanmış olur. İşte bu stratejinin sadece bir fikirden çıkıp eyleme geçtiği andır. Alış sinyali için de kural birebir aynı mantıkla işliyor. Bir dipte aşağı yönlü uzun bir fitil gördünüz. Onay için tek yapmanız gereken fiyatın sinyal mumundan bir önceki mumun en yüksek seviyesini yukarı kırmasını beklemektir. Bu kırılım gerçekleştiği an yükselişin başladığına dair teyidi almış olursunuz.
Harika! Artık analiz cephaneliğinize piyasanın anlattığı hikayeyi daha iyi okumanızı sağlayacak çok güçlü yeni bir araç daha eklediniz. Gelin öğrendiğimiz en kritik noktaları hızla bir özetleyelim.
İşte yeni kontrol listeniz. Bir dahaki sefere uzun bir fitil gördüğünüzde kendinize bu basit soruları sorun. Bu bir savaşın işareti. Peki bu savaşı kim kazandı? Bu fitil ne anlatıyor? Satış baskısı mı, tükenen alım emirleri mi, yoksa bir likidasyon temizliği mi? Grafiğin neresinde? Bir zirvede mi yoksa bir dipte mi? Ve en önemlisi, onay sinyalini aldım mı? Bu dört adımı izlemek kararlarınızı çok daha isabetli hale getirecek.
Artık uzun fitillerin hikayesini okuyabiliyorsunuz. Peki ya diğer formasyonlar? Unutmayın, grafikler sürekli olarak bize fısıldayan hikayelerle dolu. Belki de bir sonraki adım şu anda gözünüzden kaçan diğer hikayeleri keşfetmektir.